Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün gördüğünüz bilgisayarla nasıl format atılır? İlk defa kanalımda bilgisayar görüyorsunuz. Bravo. Şöyle ışığı yakalım. Daha net çıksın. Bugün bu marka, şu markanın, bu markadan nasıl, yani gidip de diz üstü bilgisayar, masaüstü değil, bilmiyorsanız tabii ki de gidip de tamirciye yani format attırmayın. Şimdi Dell bilgisayarımızın ayarlarına gidiyoruz. Sistem. Tıkladık, bakın. Evet arkadaşlar. Şu anda giriş yaptık. Öyle göstereyim. Buradan şeyinize seçebilirsiniz. Neyse, çok da değil, ben böyle yaptım. Birinci adım neredeydi o? Oyun değil. Sistem mi? Şuna tıklıyoruz galiba. Şu güncelleştirme. Büyük ihtimalle bu olması lazımdı arkadaşlar. Bilgisayarım yavaş. Açılınca göstereyim. O anda arkadaşlar bu açılana kadar diyecektim. Açıldı zaten. İşte değil. Tarama. Yok, bu değil. Ana sayfa. Sistem. Neyse, bu açılana kadar ben şimdi sizlere şey... Evet arkadaşlar, böyle buna yani biraz dağınık var, kusura bakmayın. Böyle dizüstü bilgisayara direksiyon seti bağlanabilir. Ben şöyle şu eski tabii bizden verildi. Gaz filan var bunda. Bunun şeyi de var ama bu çalışmıyor, kırık. Direksiyon setimiz de burada. Neyse, geçelim buraya.
Açılmadı bu hala. Açıldı, evet. Ekran, depolama, tablet. Depolama. Yani arkadaşlar donuyor yani, görüyorsunuz. Ha. Ekran. Evet. Hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, buldum. Şöyle. İnşallah iyi gözüküyordur. Şu güncelleştirme güvenlik diyor. Giriyorsunuz. Sonra burada nerede o? Kurtarma. Ha. 1 2, bakın 1 2 3 4 1. Neyse. Kurtarmaya basıyorsunuz ve burada diyor ki bu bilgisayarı sıfırla. Bilgisayarı iyi çalışmıyorsa sıfırlamak istiyorsanız buradan gelişme başlangıcı buna tıklıyorsunuz. Ben şu anda sıfırlamayacağım. Buraya sıfırlıyorsunuz. Komple sıfırla. Gerisini diğer YouTuber'lardan izleyebilirsiniz. Ben sıfırladım, yaptım. Ve çok güzel. Şuradan çıkalım. Bakın sistem indirdik. Burada bunu indirdik. Bunu indirdim. Direksiyon seti geri dönüşüm kutusuna tıklayalım. Açılınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, şurada nasıl göstereyim? İndirilenlere girin. Yani şurada çıkacak bütün hepsi. Sistem yok. Bunlar değil. İsimler yok.
Hızlı erişim. Hızlı erişim diyelim. Bilgisayar. Görünüm. Arkadaşlar, buraya şöyle bir saniye. Euro Truck yüklemiştik biz buna ilk başta. Deneme sürümü olarak. Sonra Amerikan oyunu diye ben adlandırdım. Bunu oynadık. Bunu oynadık. Bunlar açılmadı nedense. Şunu açamadım. Bir de bunu da. Yani sıfırlama böyleydi arkadaşlar. Yani size gösteremedim sıfırlamayı. Böyle oldu. Kanalıma abone ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.